<clears throat> Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bok gibi bir oyunla karşınızdayız. Adı da görüyor musunuz şey diyor. Sumotori Dreams, dünyanın en boktan oyunu yani denebilir. Bir de fizik oyunuymuş öyle diyor. Ama şu an mobil olduğu için. Başlıyoruz bok gibi oyuna, bok gibi bir başlangıçta başlıyoruz. Böyle bir şey ilk açık mı? Diyor ki bir oyunculuğu, bir oyunculuğu bir oynuyorsun. İki oyunculuğu da bak ilk önce bir oyuncuyu göstereyim. Hadi başlıyoruz. Bok gibi oyun. Bakın. Aha. Başlamak için arkadaşlar şu gördüğünüz şuraya basacaksın sen. Geldik yani bok gibi bu oyun, şuna bakın. Bunu yapanın beynini şey yapayım yani. Dikeyim. Ben kazandım çünkü ilk yere düşen şu düştü grey. O düşerse ben kazanıyorum. Ben düşerse o kazanıyor. Yani ilk düşen bok olur. Bak başlıyoruz. Şuna bak. Bir de ha başlayalım. Bir şey diyecektim, boş ver, unuttum. Bak bak ha böyle yürüyoruz böyle geri, Allah belanı versin. O yendi ya. Rematch'te tekrar. Kaçıncı round? Üçüncü müydü? Tövbe yarabbim, ne biçim. Domalıyor bu de bunlar. Hadi gel. Botta. Geri gitme, sakın geri gitme. Bak çocuk. Hayır. Şunun gelmesini. Bok. Bok gibi oyun. Bir de fizik oyunuymuş. Bakın ben bir şey yapmıyorum. Bakın ben bir şey yapmadım şu an. Kendi kendine bak. Şuna biraz bakar mısınız şöyle? Bakın bakın. Mallara bakın ha. Şuna bak ha ha. <laughs> Görüyor musunuz ha? Ey bak bak ne yapıyor bak. Ha. Ayakta duramıyor bebe gibi. Ha ha ha. Ha. Ne yapıyor? Mallar. Ha geliyoruz. Hos. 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 Hos hadi. Elebim. O ne demek lan? Vın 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 vın. Senin yapan adam aklını dikeyim. Anladın. Arkadaşlar şuradan çık bir. Map ayarlayabiliyorsunuz. Bir de şey var. Neydi ya? Buradan bir şey yapıyorduk. Dokümentü neydi be? Ona bir bakalım.
Ha. Ha. Boş ver şunu. O sadece bilmem ne. Ya bu mobil sürme olduğu için full versiyonda daha iyi şeyler var ama bok gibi oyun olduğu için niye bunu seçeceksin? Harita seçiyorsunuz. Yani rastgele vuramıyorum. Rastgele birine yuh onlar düştü. Yani burada maplar var. Şu an diyor Kitchen Party, mutfak partisi, bu the washing bir şeyler var. I go downstairs'e girelim bir. Merdivenli falan geliyor. On player hadi. Başla ya. Hadi bakalım. Ha burası güzeldi valla. Başlıyoruz. Görüyorsunuz mu siz? Tamam. Geldik. Gelelim. Bakın. <laughs> Mal. Mal. Oha. Oha. Ne oluyor? Bok gibi bir oyun ama biraz da komik insan gibi. Benimkine bak. Benimki ne yapıyor? Üf. Ne? Tüh Allah belanı vermesin. Tüh Allah belanı vermesin. Tekrar başla. Bak aha. Domalıyor arkasında birisi olsa keşke. Değil mi? Geri, ileri. Allah belanı vermesin. Çok güzelmiş bu map ya. Allah belanı. Ne oluyor lan? Yuh! Bizimkine bak maviye. Hayır griye bak. Oha! Blue ooo. Blue vallahi hareket çekiyor. Of hareketine bak be. Of parkur yapıyor ya. Bak aha. Bu ne ya? Oğlum, ayakta durmasını bilmiyor bu mallar. Yes! Koş çocukları. Yapsana. Çıkışta geliyorum sen. Ben sen anan şeyin mazot diyorduk. Ondan sonra pofur pofur diken. Anladınız. Hadi lan. Hey hey hey. Bok. Bak şimdi kendisi düşecek mal. Hiçbir şey yapmıyorum bak. Aslında yapabilirim. Ben de gidiyorum lan. Dön abi. Döneceğim amca. Amca dön. Amca dön. Döverim. Amca dön lan amca dön. Allah belanı vermesin. Kendime vurdum. Woohoo! Ya boş ver şu.
<clears throat> Kamera düşüyor. Şu oyunu boş verin yani. Bu oyunu sakın indirmeyin. Yani Google Play'den indirseniz pişman olursunuz. Çünkü ben zaten Google Play'den indirmedim. APK olarak indirdim her boku. Yani Google Play'den bunu indirirseniz pişman olursunuz. O yüzden APK olarak indirin. Çünkü verdiğiniz orada 3 lira mı neydi, boşuna gider. Öyle bir şey yani APK'ya da ücretsiz indirdiğin öyle indirin. Yani bu oyunu bu Play Store'dan satın almaya değmez. Bok gibi bir oyun. Hadi ben gidiyorum. Çok kısa bir video oldu. Birazdan diyorum yani. Birazdan hemen Pixel Konuş'ta videosu gelir. Ama tabi siz görene kadar bu video. Yürü git programdan. Hadi çıkıyoruz. Ha, çıktık. Agario var. Dur lan, Agario. Kupatum var. Texture pack. Onu siz anneciğim ha, texture pack var. Onu siz boş verin. Size göre değil. Final Fantasy Reddit 4 serisini devam edeceğiz yani. Merak etmeyin. Bir Stand Off diye bir oyun var. O da çok güzel. Hadi görüşürüz. Sağ ol. Hadi lan.